Kapalıçarşı Çay Simit Sohbetlerinden herkese mutlu günler efendim. Yine e, bir misafirimiz var e, bugün de programımızda. İbrahim Kalça ile birlikte olacağız efendim bugün Kapalıçarşı Sohbetlerinde. Kendisi kuyumcu, Kapalıçarşı esnafı. Hem kendisini tanıyacağız hem de Kapalı Çarşı'ya dair sorularımız olacak. Hoş geldiniz İbrahim Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok mersi.
İbrahim Bey, biz sizi tanıyoruz ama e, ekran başındaki izleyicilerimiz için de sizleri yakından tanımak isteriz. Kaç yıldır mesela Kapalı Çarşı'dasınız?
bin dokuz yüz elli sekizde çarşıya geldim. Okulu bitirdim.
Hı hı.
Kuyumcu yanına çırak olarak geldim. Üç sene altın erittim. Ocak, ocakta altın imalattan başladım.
Altını. İmalattan başladınız yani aslında. Evet.
Ondan sonra e, tezgahtarlık olarak patronum bana bir dükkan teslim etti. on altı yaşındaydım. Bir dükkan teslim etti bana. İşletmeye başladım. yirmi yedi sene Mehmet Özavar kuyumcunun yanında çalıştım. yirmi yedi sene.
yirmi yedi sene.
Ondan sonra ben birisi ortak olarak Mustafa Şahin diye bir abimiz ortak oldu. Allah rahmet etsin. İkisi de vefat etti. Ee, onlar ortak oldum. on sene ortaklık yaptım.
Hı hı.
on seneden sonra kendime bir dükkan açtım.
O sırada imalatta yine ilgileniyor muydunuz İbrahim Bey?
Gene devam ediyorduk.
Hı hı.
Tabii bilezik imalatta şey vardı. Ee, dükkan açtıktan sonra pırlanta üzerine daha fazla eğildim.
Hı. Daha genişlediniz.
Pırlanta daha genişlettim.
Hı hı.
Pırlanta üzerine. Şimdi şu anda da İbrahim Kuyumculuğu'nun sahibiyim pırlanta olarak.
Tek başınızasınız şu anda.
Evet. E, el, e, şu anda altmış beş sene çarşıda esnafım.
Peki o zaman size bir baba yönlendirmesi, bir büyüğün yönlendirmesi var mıydı? Çünkü çok küçük yaşta buraya gelmişsiniz Kapalı Çarşı'ya.
Okumayı sevmiyordum pek fazla.
Hmm.
Böyle bir işe atılmak istiyordum. Yani e, ilkokulda bile üçüncü sınıftayken giderdim tatillerde bir ayakkabı şeyin üzerine çalıştım.
Evet.
Toka yapardık o zaman. Onun yanında çalıştım. E, beşinci sınıfa geldiğim zaman babasının yanına gönderdi beni. Kahvecilik bile yaptım yani.
Hmm, o süreçte, evet.
Kahveci, kahve, ondan sonra okul bitince kuyumculuğu tercih ettim. Bir abimizin tarafından kuyumcu olarak şey yapıldım.
Evet. Evet.
Yani Mehmet Özavar dediğim abim, yani baba diye demem lazım ona. Ondan aldığım ahlak, ondan aldığım dürüstlük bizde devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Allah'ıma şükürler olsun. Eski çarşıdaki böyle dürüstlük şeylik pek fazla kalmadı.
Eski dönemin öyle bir özelliği var ama İbrahim Bey, sözünüzü kesiyorum. E, o dönemde çok küçük yaşta çalışmalar e, başladığı için iş hayatına çok küçük yaşta atılıyorsunuz. O yüzden gençlerimize de birazcık örnek oluyorsunuz o açıdan da. E, iş disiplini, iş ahlakı daha önce gelişmiş oluyor. Daha önce sorumluluk almış oluyorsunuz. E, belki ailenin yönlendirmesi de burada etkili oluyor tabii o süreçte.
Ya aileden pek şey olarak değil, çalışma olarak girdim.
Evet.
Ama ailem destekledi tabii beni.
Peki kuyumcu var mıydı ailenizde? Hani örnek aldığınız ya da işte?
Yok, kuyumcu yoktu. Kuyumcu yoktu. Bir tanıdığım kuyumcu vardı. O da beni Özavan'ın yanına, Mehmet Özavan'ın yanına yerleştirdi.
Hı hı.
Ve orada yirmi yedi sene hizmet verdim. Patronum beni çok severdi. Üçüncü oğlu, iki tane oğlu vardı. Üçüncü oğlu olarak beni bilirdi. Ve on altı yaşında bana bir dükkan açtı.
Ve size bıraktı.
Ve, ve bize bana bıraktı. Ondan sonra çocuğu yetişti. Çocuğun yanına gittim. Orada da işte yirmi yedi seneyi tamamladıktan sonra ortaklık olarak Mustafa Şahin abimiz, yani Allah rahmet eylesin, onun yanına on sene devam ettim.
Evet. Yaptığınız işi sevmek çok önemli aslında. Siz keyif alıyor muydunuz? İmalatta başladım dediniz. Altın eriterek başladım dediniz.
Şimdi e, mesleği sevmem bambaşka bir şey. Yani ailemde o kadar fazla durmadım yani.
Hı hı. Evet.
Mesleğim kapa- kapalı çarşıda ömrüm geçti. Yani bir pazar gününü bile pazartesi olsun da işimin başına gideyim diye e, acele ederdim. Yani keşke pazartesi olsa da işe gitsem derim.
Hı.
O şekilde. Ama şimdiki nesilde öyle bir şey yok. Şimdiki nesiller yok, yok maalesef yok.
O isteği görmüyorsunuz.
Yani bizim eski insanlarımız gibi böyle
Ne eksik sen, sizce şimdi İbrahim Bey? Neden şu an
ailede ailede biraz şey yapmak lazım. Yani eğitmek lazım. Şimdi mesela şimdi gençlere biz, ben patronumun yanında kahve içmezdim.
Hı, saygıdan ötürü.
Yani saygıdan ben evine giderdim. Evliydim. Hani evli olduğum zaman evine giderdim.
Evet. Hı hı.
Kahve yapardı hanım bana, Allah rahmet etsin. Kahveyi ben giderdim mutfakta içerdim. Gelirdim, ondan sonra yanına gelirdim.
Hı.
Bizde saygı vardı. Patronumuza karşı bir babadan daha fazla saygı. Yani şimdiki nesil öyle değil. Baba oğul diye bir şey kalmadı.
Evet.
Maalesef her şey var. İnşallah Allah düzeltir bizi de. Ve ka- yani biz kahve içemezdik babamızın yanında. Şimdi affedersin içki içiyorlar, şey yapıyorlar. Baba torun hiç böyle büyükler saygı yok yani.
Evet.
Şimdi bile mesela bazı yerlerde arabaya bindiğimiz, tramvaya bindiğimiz zaman bazen tramvaya binmek icap ediyor. Karşıda oturuyorum.
Hı hı.
Ee, gelirken Marmaray'a biniyorum. Yani ben bu yaşta kalkıp yer veriyorum. Görüyorum yaşlı bir bayan, yaşlı bir şey, yer veriyorum.
Hı hı. Evet.
Ama şimdiki nesilde o yok.
Onu göremiyor.
Gençlerde yok. Ama aralarında çıkıyor. Bana yer vermek istediğinde çok, ay şimdi ineceğim, çok teşekkür ederim diyorum. Yani bir de yani överek söylüyorum.
Onu yapmış olması için bile sizin için.
Yani yarın öbür gün onun içinde kalsın.
Hı hı.
Bak ben yer verdim, şey yaptı diye.
Evet.
İçinde büyükte kalsın, şey yapsın yani.
Hı hı.
Maalesef eski gençliğimizi bizim zaman da biraz olacak, biraz inşallah düzelirler.
Gençlere biraz, biraz sitemliyiz İbrahim Bey. Evet, biraz sitemliyiz. Peki altmış beş yıldır buradasınız. Siz on altı yaşında ilk başladım dediniz. Ee, ta, pardon, daha küçük.
Yok on altı yaşında değil. İlkokul bitti. on altı yaşında dükkan teslim etti bana patronum.
Dükkan teslim aldınız, pardon. Peki şu an Kapalı Çarşı'da böyle bir atmosfer var mı? Bu kadar küçük yaşta buraya gelip imalatta olup sizin gibi bu süreci deneyimlemeye başlayacak gençlerimiz var mı mesela şu anda? Kapalı Çarşı bu süreçte e, nasıl bir durumda?
Şimdi kapalı çarşıda dedim ya, eski dürüstlük şeylik kalmadı. Şimdi yeni nesil de ve birden olmaya çalışıyor.
Yani çalışayım da peyderpey olayım ya hatta bir şey yapayım yok.
Hımm.
İlla birden şey zengin olmaya kalkıyor.
Emeksiz. Hı hı.
Bir de birden dükkan sahibi olmaya kalkıyor.
Anladım. Hı hı.
Bu sefer de sonra vuruyor. Bazı şeylerde de mesela böyle bir şey işte yani bilmeden ziyade biraz da içinden gelmesi lazım.
Biraz altyapıyı bilmek lazım. Siz nasıl mutfaktan gelmişsiniz arkadan. Hı hı.
Şimdi bir çalışan bir şey yanında mesela çalışıyor, on kişiden fazla çalışıyor şu anda.
Sevmesi lazım. Hı hı.
Daha da fazla vardı. Şimdi eksilttim. on kişi. Yani bizim zamanımızın şeyini arıyoruz. Bizde belki biraz yaşlılık şeyi var. Yani arıyoruz ama bulmamıza imkan yok.
Ya güven çok önemli İbrahim Bey. Şimdi siz diyorsunuz ki on altı yaşında bana teslim etti. Siz şu anda yapabilir misiniz böyle bir şey?
Evet.
O süreçteki gençlerin, e, durumuyla şu anki çok farklı sanki, değil mi?
Şimdi şimdi e, o kadar bir güvence veremeyiz.
Veremiyorsunuz, değil mi? Hı hı.
Veremeyiz. Yani bu şu anda öyle bir şey veremiyorum. Ama var yanımda yeğenlerim çalışıyor, şeylerim çalışıyor.
Evet.
Her şeyden önce itimat edeceksin.
Evet.
Yani bu mesleğin bir şeysi var. Yani dürüst insanı bile çıkartabilir baştan.
Evet.
Yani bu parayla, altınla oynadığın için yani o kadar şey ki içinden gelecek, dürüst olacak. Çarşıda da böyle yani bazı şeyler duyuyoruz. Alıp gidiyorlar, getiriyorlar filan. Eskiden bir ağzımızdan bir patronumuzun veyahut da bir abimizin ağzından bir laf çıktığı zaman on kilo altın verdim dedi, bitti. O on kiloyu verir o adam şey yapar.
Hı hı.
Para vermez.
İtimat sonsuz oluyordu.
İtimat var.
Evet. Hı hı.
Ama şimdi ver on kiloyu gitti, bir daha da peşinde bulamazsın.
Evet.
O şekilde yani.
Güvenmek çok zor artık.
Biraz zorlandık yani.
Hı hı.
Eski nesildeki insanlardan arıyoruz İnşallah.
Ee, sizin gibi esnafları dinledikçe gerçekten, e, eskiden, e, güvenin, ahlakın ne kadar daha yüksek olduğunu, ne kadar daha fazla olduğunu çarşıda görebiliyoruz aslında. E, peki siz altmış beş yıldır, e, kapalı çarşıdasınız. Bütün değişimine tanık oldunuz aslında bu süreçte.
Evet.
E, ilk başladığınız süreçten itibaren bugüne kadar neler söylemek isterdiniz kapalı çarşı ile ilgili?
Eskiden çarşımız e, mesela çok güzel esnaf, her esnaftan vardı. Ayakkabıcısı vardı, gelinlikçisi vardı, çeyiz eşyası vardı, kuyumcu vardı.
Hı hı.
Daha huzurlu, daha şey, her şey.
Çeşit vardı belki de. Hı hı.
Kapalı çarşıya gelip her şeyini alıp gider biliyorlardı.
Evet.
Şimdi kapalı çarşıda evet kuyumcularımız çok, şeyimiz çok var. Ama e, değişik meslekte de olanlar da var. Yani onları kınayarak söylemiyorum.
Hı hı.
Şimdi lokumcular mesela oldu çarşıda doldu, şey yaptı.
Evet.
Belki bir kuyumcunun veremediği kirayı onlar veriyorlar. Allah'a şükürler olsun onlar çalışıyorlar da veriyorlar. Yani şimdi kapalı çarşıdaki eski şey kalmadı. Yani eski huzur ve eski şey kalmadı.
Hı hı.
İnsanlar olarak da biraz biz bizlerde de hata var. Yani bizler de yetiştireceğimiz gençleri biraz itina etmek lazım, şey yapmak lazım.
Hı hı.
Eski dürüstlüğü bulamıyoruz yani, yok.
Peki kuyumculuktaki e, sektörü aslında değerlendirecek olursanız nasıl değerlendirirsiniz? Hani eski yıllara göre şu anki hem ekonomi açısından olsun.
Ekonomi açısından çok güzel gidiyor. Yalnız şunu var şimdi. Bizim zamanımızda, ben elli sene önceki söylüyorum, altmış sene önceki şeyi söylüyorum. Bizde el emeğiyle olurdu.
Hı.
Bu bileziklerin modellerini e, elle yapardık, şey yapardık, o şekilde çıkarttık.
Ki siz de el emeği yapıyordunuz. Evet. Hı. Modellerini herhalde.
Modellerini filan yani el gücüyle yapardık. Şimdi rahat makineye veriyorsun ve bir taraftan çıkıyor.
Dantel gibi uyuyordunuz herhalde.
Ya, ya oyuyorsun, şey yapıyorsun.
<laughs> Evet.
Mesela eski Trabzon bilezikleri vardı. Trabzon bileziklerini Trabzon'da gelinler kızlara verirlerdi, ördüttürürlerdi.
Evet. Evet.
Trabzon bileziği böyle yassı bileziktir.
Hı hı.
O telleri tek tek örerlerdi.
Bir de Trabzon hasırı mı vardı?
Hasır ise hasır ismi hasır.
Hasır, ha bilezik. Evet, Trabzon hasır.
Onları e, halktan yaparlardı böyle gelinlere falan şeylere verirlerdi, yaparlardı. Şimdi kolayı var, makine veriyor, bir taraftan çıkıyor.
Evet.
Yani şimdi kolaylık yani çok
Ç- Çok imalatta bulunmuyorsunuz o zaman değil mi şu anda?
ima,
Sadece gelince bir kontrol belki.
imalat şimdi pırlanta üzerinde şey yapıyorum ben, çalışıyorum.
Pırlanta. Hı hı.
İmalatta bulunuyoruz yani, değişik şeyler oluyor.
Evet.
Ama işte eskisi kadar.
Siz mi belirliyorsunuz mesela e, işte üstündeki motifleri ya da size hazır mı geliyor artık o şekilde? Sizin çalışmalarınız oluyor mu?
Şimdi eskiden böyle şey vardı ama şimdi hazır.
Çok yok.
Böyle bu çantacılar dediğimiz arkadaşlar var.
Hı,
Bütün modelleri topluyor, çarşıda esnaflara dağıtıyor.
anladım. Bir de zaten müşterinin istediği modelleri artık biliyorsunuz bak.
Yani müşteri orada model olarak hangisini şey yapıyorsan alıyorsun, satıyorsun. Yani şimdi ekser eskisi gibi mesela çıkartayım bir şey yapayım bir şey yok.
Hı hı.
Biz elde yapardık, kalem atardık.
Evet.
Çok zorluk çekerdik yani.
Evet.
Ama şimdi veriyorsun makine, tık hemen çıkıyor beş dakikada.
Evet, doğru. Peki altını nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'de altına verilen değeri, işte e, müşterilerin e, altınla ilgili alışverişleri bir azalma ya da artma günümüzde nasıl eskiye göre baktığımızda?
Şimdi e, şu şekilde eskiye göre biraz azalma gibi oluyor alınsın.
Hı hı.
Çünkü o da fiyat, fiyat düğün sezonları oluyor.
Düğün sezonu belki açılıyordur. Evet.
Bakın şu var şimdi, e, altının gramı çok pahalı.
Evet.
bin sekiz yüz bin dokuz yüz liraya altın gramı çıktı.
Evet.
E, eskiden mesela çeyrek altın takarlardı. Mesela düğünlerde herkes takabilirdi.
Herkes takabilirdi değil mi?
Ama şimdi bir çeyrek altın takacak bir hayli para şey yapamıyorlar yani.
Gelinler, evet. Evet.
Şimdi onun yarım altına düşürdük. Yarım grama, yarım grama düşürdük.
Gram var. Gramın da gramı var galiba.
Onun da daha aşağısı düşürdük.
Evet.
Yani eski şey e, rahatlık kalmadı, tamam kalmadı yani.
O tat yok galiba. Hı hı.
Ancak yatırım için alanlar var. Altın alın, yatırım alıyor, koyuyor bir tarafa.
Evet.
Kazancı da oluyor yani.
Hı hı.
Bayağı da oluyor.
Peki gençlere bir öğüdünüz var mı altını ya da kuyumculuk e, sektörüyle ilgili yapmak isteyenlere bu konuda?
<clears throat>
Hani nasıl öneride bulunursunuz?
Şimdi benim yanımda mesela kurs görmek için gelenler oluyor.
Hı hı hı.
Kurs görmek için şu anda bile var, üç kişi var.
Evet.
Dükkan babası dükkan açacak ona. Ee, onları yetiştiriyorum. Daha önce de yetiştirdiğim çok çarşıda insanlar var.
Hı.
Yani hiç unutmam onu. Şimdi Kuyumcu Kent'te bir bayan müşterim var. Müşteri de diyeceğim sana. Ee, üç tane, dört tane çocuğu vardı. Benim yanıma geldi, kurs gördü. Şimdi şu anda Kuyumcu Kent'te üç tane dükkanı var.
Hı hı.
Yani maşallah genç içinde bir şey var yani.
İstek. Hı hı.
Çalışma ve istek şeyi var. Çocuklarını da kuyumcu yaptı. Çok güzel. Yani onun için biraz da istek, biraz da şey olacak yani meslek olarak.
Evet. Hı hı. Peki anılarınız var mı burada yaşadığınız, müşterilerinizle olsun, e, unutamadığınız?
Müşterimde çok anılarım.
Çünkü çok, e, farklı kültürler geliyor buraya. Hani dünya insanı içinden dünya geçiyor diyoruz ya Kapalı Çarşı'nın. Tanık olduğunuz, e, anlatabileceğiniz.
İyi yönler de var, kötü yönler de var.
Evet. Hı hı.
Bizim mesleğin mesela biraz e, şöyle e, bazı insanlar mesela art niyetli oluyorlar.
Hı hı.
Yani yüz, bayağı da güvene dayalı olacak.
Biraz güvene dayalı bir meslek çünkü onu. Evet.
Şimdi bazı şeylerimizi böyle anıl olarak, tanıdık olarak geliyor sana.
Evet.
O yirmi yedi senede bulunduğum dükkan, işlettiğim dükkanda e, alt katım böyle hep ışıklı, şeyliydi, aynalı filandı. Çok da kalabalık olurdum ve yani severlerdi beni yani şey olarak.
Hı hı.
Ee, ve şeyler çıkarttığım zaman mesela kutuları çıkartırdım ben. Güvence var çünkü ve müşterime veriyordum.
Evet.
Tanıdık olarak geldi. Bir yirmi tane kutu bir bayan istedi benden, verdim. Tabii tanıdık geldi diye ben öbürlerine müşterilerle uğraşırken orada üç tane yüzük eksik verdi bana. Anı olarak. Üç tane yüzük verdi bana eksik. Ben dedim ki o anda hani hareketli zaman. Abla dedim bundan üç tane beğendiniz mi dedim. Hayır dedi. Biz bana böyle verdiniz. Hayır dedim efendim ben size dolu verdim bu kutuyu dedim. İki tane bayan bakıyor. Ben size dolu verdim. Sen yok dedi filan. Ben şimdi aynalar var. Bakayım dedi filan. Eski küllüklerin altı boş olurdu böyle.
Hı.
Naylondan küllükler.
Evet.
Kaldırdı altından bir tane aldı. Aa bir tane burada var dedi. Getirdi bana verdi. Ben onu aynadan kestim. Gittim oradan. Onu kaldırdım küllüğü. İkisini daha aldım. Hiçbir şey olmamış gibi çekti gittiler. Bana bunlar bu gibi şeylerden de karşılaştım.
Evet. Ee, biraz, e, çalışırken gözünüzün açık olması lazım galiba.
Ama maalesef şimdiki gençlere bunu tavsiye ediyorum.
Evet. Evet.
Biraz yani e, bilinçli olarak ta, ta, takip etmesi lazım daha iyi şeyi yani.
Evet. Hı hı, müşteriyi.
İşini takip etmesi lazım.
Evet. Daha çok Türk müşteriniz mi oluyor, yabancı mı oluyor?
Şimdi bir de, benim Türk müşterim çok.
Türk. Hı hı.
Yani çok hatta şu anda bile e, şeyle gelen var bana. El arabasıyla gelen müşterim illa görecek beni.
Hmm.
Yani elli sene, altmış sene önceki müşterim illa gelip görecek. O insanlar da var. Gelip görenler de var.
Evet. İbrahim Bey'e gidelim diyorlar o zaman.
Görecek. İlla, illa, illa gelip görecekler yani.
Kapalı Çarşı'da İbrahim Bey'e gidelim. Evet. Hı hı.
Ben de mesela özlüyorum mesela hepsini. Yani bir, tanıdık şeyinden ziyade bir, yani bir e, abi kardeş gibi veyahut da bir bacım gibi oluyor, bir şey gibi oluyor.
Yıllardır olduğunuz için bir tanındı, tanındınız artık burada. Hı hı. Evet.
Yani bir samimiyet bayağı işten görüyor.
Evet. Kuruyorsunuz. Esnaf da böyle olmak gerekmiyor mu zaten? Esnaf.
Aslında bu olması lazım.
Evet.
Bunu zaten kavradın mı sen esnaflığı yaparsın.
Evet.
Ama gelsin de alayım da gitsin. Neydi?
Kişi gittiği yere, alışveriş yaptığı yere bir daha gitmek istiyorsa, değil mi?
Evet.
Onu yani onu memnun etmek lazım ki, ama şimdi o yok.
Hı hı.
Şimdi satayım gitsin, öyle yok.
Evet.
Mesela bende e, yabancı turist fazla gelmez. O yirmi sene çalıştırdığım dükkanda patronun bir kardeşi vardı ana caddede, Bekir Uzu vardı. Tanınmış bir kuyumcuydu. Allah rahmet eylesin. O da vefat etti. Orada turistleri alırlardı. Yerli müşteriyi almamaya başladılar. Çok ama kalabalık o zamanlar en turistik şeylerde.
Hı.
Almıyorlardı. Ben çocuk gönderirdim onu, aldırtırdım, gelirdim ben, ben alışveriş yaparım. Onlardan da çok büyük bir şey.
Evet.
Kalbuş insanlar geliyordu ondan. Ama onlar şimdi şey yapıyor, içeri almıyorlardı yani.
Hı hı. Hı hı.
Turistler şey bakıyorlar diye bakalım. Biz de onları kaptım, öyle şey ettim. Hareketli olarak geçirdik yani.
Evet.
Şimdi de hala onlardan gelenler var bana. Sağ kalanlar tabii.
Evet. Yıllar geçiyor tabii ki. Peki ahilik kültüründen bahsedecek olursak Kapalı Çarşı ile ilgili geçtiğimiz senelere göre neler söylemek istersiniz İbrahim Bey?
Şimdi aile kültürü olarak biz kendim için mi söyleyeyim? Kendim için, benim kendim şu anda ortam için çocuklarımızı pek iyi yetiştirmiyorum da bir torunum var.
Sizin için, şu anki ortam için.
Yani şimdi anlatamıyorum ona dedim.
Allah bağışlasın.
Yani biraz boş mu bırakıyoruz yoksa şey mi bırakıyoruz? Her yönden anlatamıyoruz şimdi gençleri.
Hı hı.
Bu affedersin bu iPad'ler, iPad'ler çıktı. Selam veriyorsun, gidiyorsun yanına, torunun yanına gidiyorsun. on üç yaşında selam veriyorum ya da bir şey artalık diye bir şey yapıyorum. Ver, ve, bir şey yapıyorsun.
Uyarıcılar çok fazla şu anda. Hı hı.
Parayı alıyor, atıyor bir tane, hiç oralı değil. Yani dede teşekkür ederim falan yok.
Evet.
Yok bunlarda.
Evet.
Dede teşekkür ederim, nasılsın? Mesela gelirsin gitsen selam ben veririm, girerim. O hiç oralı olmaz. Kulağını takmış şeyleri şeyler oynuyor.
Hı hı.
Yani şimdi gençlerin hepsi böyle.
Teknolojiye fazla bağımlı olduğumuz için.
Fazla bağlandılar.
Evet.
İnşallah toparlayacağız.
Evet, inşallah.
Hayırlısıyla.
Evet. Ee, anne babaya tabii burada çok fazla bizlere görev düşüyor.
Tabii, tabii maalesef.
Ee, Kapalı Çarşı sizin için ne anlama geliyor İbrahim Bey? Yıllardır buradasınız. Anlatırken böyle, e, heyecanla konuşuyoruz aslında yılları. E, yıllarınız geçmiş. Belki evinizden çok daha fazla burada vakit ayırıyorsunuz. E, eşinize, çocuğunuzdan çok daha fazla burada vakit geçiriyorsunuz. Neler söylemek istersiniz Kapalı Çarşı ile ilgili?
Kapalı çarşıyla ilgili şunu söylemek isterim. Kendi yaşadığım yer, yani evimden daha fazla emek verdiğim yer, vakit verdiğim yer.
Evet. Vakit geçiriyorsunuz. Hı hı.
Evde mesela iki üç saat kalırsın, şimdi burada geliyordum. on iki saat kaldığım zamanlar oluyor. Gecede bazı çalışırdık eskiden biz.
Evet.
Atölyelerde hep gece mesai yapardık, şey yapardık.
Hı hı.
Yani biz ömrümüz burada geçti yani. Onun için mutluyum da. Benim gibi çarşıda beş altı kişi daha toparlasak kalırız.
Mutlusunuz burada olmaktan.
Çünkü yaş yetmiş sekiz oldu.
Evet. Var mı çocuğunuza devredebileceğiniz bir alan?
Üç tane kızım var benim.
Hı hı.
Kızlarım pek şey yapmazdı ona. Şimdi son zamanda bir tanesi, bir tane evli var. Öbürleri evlenmedi.
Evet.
Bir tane evli var. O bana bekar olan geliyor gidiyor bana ara sıra yardıma ve yardım da oluyor.
Evet. Artık anlamaya başladı.
Yardım da oluyor. Ben az kaytarmaya başladım. Hiç izin alıp gittiğim yok mu benim bir yerde?
Evet.
Yani benim çalışma hayatımı toplasan üç ay izin yapmış değilimdir.
Hı hı. Çalışmayı seviyorsunuz demek ki birazcık.
Toplasan hepsini. İşi seviyorum yani.
İşinize bağlısınız.
Yani ekseri yani burada çarşıda şeyin geldiği zaman bir nefes geliyor, bir şey geliyor. Yani yani eskiden derdim, ben size izah ettim biraz önce.
Hı hı.
Yani geldiğim zaman çarşıya yaşlı yaşlı insanlar geliyordu, böyle bastonla geliyorlardı. Diyordum ki bu zengin, zengin adam ne işi var burada? Biz çocukuz.
Evet.
Zengin ne işi var burada ya? Gitsin yatsın aşağıya filan. İçimizden öyle gelirdi.
Hı hı.
Lokantaya giderdi, eti ufak ufak keserdi, yerdi. O tele mi yenir derdim, böyle şey yapardık yani.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Demek ki çarşının suyunda.
Evet. Siz çalışmayı seviyorsunuz bence. Siz çok, e, kendi halinizde evde böyle duracak bir insan değil gibisiniz, değil mi?
Değilim, değilim. Ben de ben.
Üretmeyi seviyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
E, bugün için size bir plaketimiz var. Bugüne özel.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Şöyle verelim sizlere. Baktıkça bizleri hatırlayacağınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizler çok teşekkür ediyoruz İbrahim Bey.
Sağ olun.
Kapalıçarşı Çay Simit Sohbetlerinin yine sonuna geldik efendim. İbrahim Kalça ile birlikteydik programımız boyunca. Her bölümde birbirinden farklı konukları ağırlamaya devam ediyoruz. İbrahim Bey ile birlikte de yine kuyumculuğu konuştuk. Kapalı Çarşıya dair sohbetlerimiz oldu. Ee, neler hissettiğini, altmış beş yılın nasıl geçtiğini bizlere anlattı. Programımızın başında da söylediğimiz gibi yeni bir yıla giriyoruz. Tekrardan yineleyelim. E, herkese mutlu bir yıl, sağlıklı bir yıl diliyor, yıl diliyoruz efendim. Programımızın sonuna geldik. Farklı konu ve konuklarla yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.